Orada uğraş.
He? Yumurtluyorlar. İstiyorsan yumurtaları şeye koyalım, soluktan alırken çekelim. He, olur.
Muş Alparslan Üniversitemiz 2019 yılından beri hayvancılık alanında pilot devlet üniversitesi seçildi. YÖK tarafından, Cumhurbaşkanlığımız tarafından. Özelde Muş'ta ve genelde Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılık faaliyetlerini geliştirmek, bu bölgenin işte hayvan türlerini bir biçimde takip etmek, tanımlamak, tarif etmek ve bir anlamda onlarla ilgili hem bilimsel çalışmalar yapmak hem de buradaki bu hayvansal üretim potansiyelini arttırmakla mükellef ve sorumlu görüyoruz. İşte hayvansal üretim bölümümüze muhtelif sayıda hoca aldık. Onun dışında bazı teknikerler aldık. İşte bir takım işçi arkadaşlarımızla birlikte çalışmaya başladık. Aşağı yukarı bir ay önce başladık burada çalışmalarımıza. Şu anda geldiğimiz noktada işte hayvan sayımız 20'ye ulaştı. Onun dışında hem koyunla ilgili hem tavukla ilgili ve önümüzdeki süreçlerde ilgili nasip olursa kazla ilgili projelerimiz var. Arıcılıkla ilgili faaliyetlerimiz de devam ediyor. Üniversitemizde iki tane arıcılık üzerine doktora yapmış hocamız var ki bu çok iyi bir rakam. Daha önce geçtiğimiz yıllardaki arı sayımızı son bir yılda %100 arttırdık. Dolayısıyla bal üretimimizi de bu anlamda %100 arttırdık. Şimdi inşallah aynı şeyi koyun özelinde yapmak istiyoruz. Valiliğimizin ve il özel idaremizin destekleriyle birlikte hazırladığımız bir proje ile birlikte butik mandıramızı da kurduk ve bu mandırada da inşallah hemen bu Ağustos ayından itibaren, çünkü çalışmalar tamamen bitti. Şu anda makinelerimizi bekliyoruz. Siparişlerimizi verdik. Makineler gelir gelmez hemen inşallah orada da peynir üretimine başlayacağız. Tabii bu yaptığımız faaliyet sadece üretimle sınırlı değil. Aynı zamanda bilimsel faaliyetleri de ihtiva ediyor. Biz yani peyniri üretmeyeceğiz. Aynı zamanda Muş'a özgü peynir türlerini yakalamaya çalışacağız.
Muhafaza ediyor.
Uygulama bikin hem jî hayvan bibînin li ser wî çalışma xebatê deneysel bikin.